Bisiklet ekspertiz sistemimiz daha ziyade toplu bisiklet alımı yapan, bisiklet filosu kuran, bisiklet kurye, bisiklet kiralama, bisiklet turizmi, bisiklet turları yapan kurum ve kuruluşlar açısından bir zorunluluk haline gelmiştir. Bunların en başında belediyeler geliyor. Hemen her belediye bisiklet paylaşım sistemleri kurmaya çalışıyor. Bisiklet etkinlikleri yapıyor, kimi zaman öğrencilere bisiklet dağıtıyor. Belediye hizmetleri olarak kullanılan bisikletlerde birçok sorunlar yaşanıyor. Buna benzer bazı okullar, eğitim kurumları, üniversiteler kendi bünyeleri içerisinde toplu bisiklet alımı yapıyor ama daha sonra bisikletlerde yaşanan sorunlar sebebiyle büyük bir kısmı depolarda tutuluyor. Daha da önem verdiğimiz bir sektör ise bisiklet turizmi için otel ve turizmcilerin aldıkları bisiklet konusudur. Özellikle tatil bölgelerinde Avrupalı turistik talepler doğrultusunda birçok otel misafirlerine sunmak üzere toplu bisiklet alımları yapıyor. Bölgenin coğrafi yapısına ve Avrupalı turistin standartlarına uymayan bisiklet modelleri sebebiyle yine sorunlar yaşanmaktadır. Bir diğer konu ise bisiklet kiralama hizmeti vermek için alınan bisikletlerin kirasından ziyade masraflarının daha fazla olduğundan şikayet eden esnaftır. Gerek belediye, üniversite, okul, dernek, otel, kafe, esnaf gibi kişi, kurum ve kuruluşlarda yapılan bisiklet alımlarını gerçekleştiren kişiler masa başında internetten fotoğraflarına bakıyor veya önlerine konan faturalara göre tercih yapıyorlar. Elbette burada yaşadığımız en büyük problem bisiklete harcanan parayı gereksiz gören bir zihniyetle karşılaşmamızdır. Kendisi bisiklet kullanmadığı halde masa başı memuriyet görevinin verdiği bürokrasi yetkisiyle veya hizmet verdiği turistlerin gezdiği bölgeleri bisikletle deneyimlememiş turizmciler karar merciği olunca elbette bisiklete verilen paralar boşa harcanmış oluyor. Bisiklet ekspertiz hizmeti Bisiklet İnisiyatifi tarafından Türkiye'de ilk ve tek olarak uygulamaya başlamıştır.